Arkadaş demiş ki Güney Amerika'nın en uç noktasında Güneydoğu'dan doğması bu görüntüye göre imkansızdır. Ama doğuyor. Düz dünyada nasıl açıklanıyor diye sormuş Osman Hocam. Güney Amerika'nın en uç noktasındaki Güneydoğu'dan doğması bu görüntüye göre imkansızdır. Güney Amerika'nın en uç noktasından doğması nasıl imkansız veya değil? Bununla ilgili bir açıklama yapmak isteyen var mı? Osman Hocam.
Şuradan mı demek istiyor? Yani
Şimdi arkadaşlar orada soruya ben cevap vereyim. Güneydoğu dediği zamandaki güneş doğumu şeyde olur. Orada kış ayında olur. Aksi takdirde baktığın zaman diğer zamanda kuzey doğudan doğar güneş orada. Yani burada da aşağı yukarı benzer şey gerçekleşiyor. Bir de yani küre dünya üzerindeki şu Güney Amerika'yı göstereyim şurada. Görünüyor muyum?
İstersen İbrahim abi ekrana büyütebilirsin.
Evet, ekrana verirsin, önüne yazı geliyor.
Tamam, şöyle yapayım.
Bu görüntüyü al ha. İbrahim abi de büyütebilirsin istersen.
Şimdi bu Güney Amerika'nın en üst kısmını bile alsanız arkadaşlar, canlı yayınlar var buradan yapılan canlı kamera görüntüleri 24 saat.
Tamam.
Baktığın zaman güneş orada şuradan doğuyor. Arkadaşlar buradan doğuyor. Öyle bir doğum şekli yok. Çünkü niye? Bu kıta bu şekilde durmuyor zaten yeryüzü üzerinde. Bu kıta şu şekilde duruyor. Bu şekilde durduğu için güneş buradan doğduğu zaman gelip üst kısmından geçer. Yani şuranın üstünden geçer. Sen bunu kuzeydoğudan doğup gelip üzerinden, kuzeyinden geçip batıya doğru gittiğini görürsün. Canlı kamerada bunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Ben yıllarca Uşiya tabii orada bulunan 3 tane kamera var.
Uşiya mesela.
Ayrı ayrı canlı yayın yapanlar var. Bunlar orada bunu yapıyor. Yani ben bunun tartışmasını çok yaptım, araştırmasını çok yaptım. İlk başta ben bile algılayamadım. Dedim ki ya nasıl olur da güneş buradan mı doğar? Yani oradan baktığın zaman Antarktika üzerinden doğuyormuş gibi gözüküyor. Mantık olarak baktığın zaman, yani küre dünya mantığıyla baktığın zaman. Ama bunu araştırdık, araştırdım. Yani nasıl olabilir, nasıl olabilir? Bir kıta duruş şekliyle yanlış duruyor.
İki, yön olarak yanlış gösteriyorlar. Ben mesela bir tane daha araştırdım. Aslında bu konuyla ilgili benim bir yayın yapmam gerekiyor. Arkadaşlar eskiden eski kiliseler, şimdikileri bilmiyorum. Eski kiliselerin yönleri, yani bizde camide biz nasıl güneye doğru, yaklaşık olarak güneye doğru baktığımız için yönümüzü dönüyoruz. Kapı kısmı nereye kalıyor? Kuzey kısmına kalıyor. Kiliseler insanların döndüğü yön doğu, arkaları batıya kalıyor. Ama şimdi atıyorum bir gidip de Avustralya'da bir kiliseye baktığın zaman kilise evet gerçekte düz dünyaya göre doğuya bakıyor ama küre dünya haritasına baktığın zaman kuzeye bakıyor. Ya böyle bir bakış şekli olamaz yani. Mesela bir tane gitsen Moskova'dan baksan Moskova'da da değişik. O da doğuya bakıyor. Yani orada gidip yaşasan doğu olduğunu bilirsin. Ama küre dünya mantığı üzerinde baktığın zaman doğuya bakmıyor, güneye doğru dönmüş gibi gözüküyor. Yani şöyle izah edeyim ben bunu. Şurası Avustralya.
Bir dakika abi bir dakika abi seni büyüteyim ben.
Avustralya'nın doğusu aslında şurası.
Seni büyüteyim İbrahim abi, bir dakika. Seni şey yapayım. Sola düzene alayım. Evet. Şimdi anlat abi.
Şimdi şöyle çakma şey, bu sarı kısmını kilisenin önü olarak düşünün. Atıyorum işte bir kilise burada doğuya bakıyor. Doğu nere? Şura. Mesela merkez. Burası da batı olarak bakın. Kilise burada doğuya bakıyor. Bak bu kilise burada bu şekilde duruyor. Dikkat ederseniz. Eğer Afrika'da bir yerde olmuş olsaydı şu şekilde duracaktı. Doğuya bakıyor. Bu doğu nasıl oluyor da net bir doğu oluyor? Şundan dolayı arkadaşlar, dünyanın sabit bir doğusu var, sabit bir batısı var aslında. Mesela şu kısma Orta Doğu demelerinin sebebi bu. Yani küre dünyada Orta Doğu diye bir şey olmaz.
Evet.
Sen kürenin neresini doğu kabul ediyorsun? Rusya'ya baktığın zaman Rusya'nın doğusu, yani şu küre üstünde göstereyim. Evet, Türkiye'ye göre doğu bu taraf. Peki Rusya'ya gelince Rusya'nın doğusu nere? Bu taraf.
Amerika.
Yani bizden karşılaştırdığın zaman onların doğusu bizim batımız oluyor. Yani böyle bir mantık yok.
Anladım.
Çok ters bir mantık yani. Yani güneşin doğduğu yeri doğu kabul edersin ama yeryüzünün net doğusu ne zaman tespit edilir? Bulunduğunuz her şehirde, hangi şehirdeyseniz hiç sorun değil.
Mevsimlerin eşit olduğu, günlerin eşit olduğu gün 21 Haziran'da pardon 21 Mart'ta gidersiniz arkadaş, bulunduğunuz şehirde güneşin sabah ilk doğduğu gün neresiyse çizin orayı, sizin gerçek doğunuz orası, yeryüzünün gerçek doğusu da orasıdır. Yani Avustralya'da atıyorum bir tane kilisenin gerçek doğusu ne tarafsa gerçek doğu da odur. Adamlar o zamanlar bile bunu tespit edip yapmışlar. Ama orada gerçek doğu dediğimiz şey yeryüzünün gerçek doğusudur. Yani Kur'an'da da belirttiği gibi doğunun da Rabbi, batının da Rabbi diye bahsettiği ayet aslında bir yerde bunu açıklıyor.
Evet.
Yani bu konuyu dikkatinizi çekmek isterim ama bu konu biraz uzun. Bunu görsellerle desteklememiz gerekiyor. Biz bunu evet, Google Earth üzerinden kilisenin doğusuna baktığımız zaman doğuyu göstermiyor.
Ayrı bir yayın yaparız için. Ayrı bir yayın yaparız. Burada
O üst sağ üstte şey var, pusula var. Pusula yanlış yeri gösteriyor.
Evet.
Yani baktığın zaman o kilise oraya tam şeye bakmıyor, doğuya bakmıyor. Kuzey doğuya bakıyor Avustralya'daki. Eğer kuzey kutbundan bakmış olsanız, yani kuzey kesiminden bakmış olsanız bir kiliseden, oradan da doğuya doğru, yani güneydoğuya doğru yönünü döndüğünü görürsünüz. Dolayısıyla bir üçgen çizip bir noktaya bakar. Atıyorum ekvator kısmında bir kilise olmuş olsa tam gerçek doğuya ve tam gerçek batıya bakar kilisenin yönü.
Hı hı.
Bizde camilerde farklı biraz tabii, bizim yönümüz güneye doğru olduğu için. Yani eski kiliselerden, eski ibadethanelerde bu çok daha net gözükür. Biz o kiliseleri ben tek tek araştırdık. Özellikle eski 1000 yıllık, 1500, 2000 yıllık, 3000 yıllık kiliseleri kontrol ettik. Yönleri bildiğin şaşırttı bizi. Nasıl olur dedik. Oradan da anlaşıldı ki düz dünyaya göre adamlar bu yönlerini çizdiği için buradan net bir şekilde çıkıyor ortaya yani. Yani dünya düzdür.